Hey ya kızı kızı kızı. Hey ya. Hey. Şşş. Hey. Sakin ol Bozo. Şuna. <laughs> Hey ya. Hey, hey, hey. Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Hasan, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugün davar bende. Biraz geç saldım. Acayip kırağı vardı. Ya doymayacak değil zaten. Doyar. 3-4 saat bir şöyle dolandırıp geleceğiz. Zaten karnı toktur akşamdan. Lan oğlum. Oğlaklar da şımarmaya başladı. Arkadaşlar videoyu beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Burası Karacahisar Yaylası. Bozo'da bir keyif var bugün ya. Şöyle dipsiz göle doğru bir gidelim, sallanalım. Yaylamız böyle ya. Kimse yok neredeyse. Geç. Kızı kızı. Geç. Hey. Hey. Çevişleri de ayırdık arkadaşlar. Birkaç gün ayrı olacak onlar. Pişt, tavuklara baksanıza. Yavrular geziyorlar. Yaylada her şeyin keyfi başka. İnekler deseniz bakın, inekler annem sağmış biraz önce gitmişler. Sürmüyor bile, kendileri gidiyorlar.
Keçiler oğlan. Keçi. Yokuş yukarı vallahi. Keçi. Yordunuz lan 2 dakikada. Keçi. Nereye koşa? Keçi. Giderken böyle olur bu. Geriye döndürene kadar şangırdar. Bakmayın bunların bayır olduğunu arkadaşlar. Yaylanın otu gerçekten çok lezzetli oluyor herhalde. Bir de serin oluyor ya yayla. Köye nazaran çok serin. Mesela dün ben köydeydim. Köyde hiç kısa kolluyla duruyorsun. Ama yaylaya geldim üşüdüm ya. Akşam da bir fırtına vardı. Çatı uçacak sandım. Ay! Ne koşan be? Şöyle gevenlerin içine doğru gelin. Dipsiz gölün üstüne doğru. Hey! Kirletmeye başladılar. Abi şu güvenlerin içinde de bir otlar oluyor, bir otlar oluyor var ya. Hele şu yer kekiği kokuyor ya. Yani abartmıyorum, benim bile yiyesim geliyor ya. O kadar iştahlı yiyorlar geçiler. Şu otları. Hele şöyle beyaz bir çiçek var, kar topu gibi. Onu gördüler mi? Tamam.
Şu yaylada yaylan malın lezzeti elbette farklı olur abi. Yoldan o tarafa geçmem. Bozo da öyle dolanır. Ey kızı kızı kızı. Gel buraya. Aferin. Böyle laf dinle. Ne diyorsun kızım? Kulakları uzun kızım. Gelecekler onlar kızım. Burada da bir çeşme var. Sabah sabah sesim de pek çıkmıyor ama kusura bakmayın. <coughs> Şuradan bir su içeyim bari. Of. Tertemiz su. Şöyle bir yandırayım. Oh yarabbim şükür. Dudakları süzgeç gibi kullanıyorum arkadaşlar. Gevenlerin içinde oğlakların yürümesi birazcık zor oluyor ama tikenli olduğuna ama yayılması da iyi oluyor. O gevenlerin içinde güzel otlar oluyor. Da var, bayağı ağırladı arkadaşlar. Koştular koştular. Son durağa gelince oğlumun yeri baksana şuna, maşallah maşallah. Oh, hopurdadı veriyor vallahi. Koca koca şeyleri. Bozo. Ne yapıyorsun oğlum? He? Şuradan çan sesi mi gelir? Arkadaşlar şu aşağısı da dipsiz göl. Şu çukur. Şöyle şimdi şu tarafa atlayacağız. Şuradan şöyle gideceğiz. Oğlaklar daha tam bilmiyor ya elmayı da. İşte eşlik ediyorlar. He, gelene bakın gelene. Gelene bakın gelene. Gel bakayım lan, fırlama. Gel bakayım. Oğlum sen ne serseri adamsın lan. Ne serseri adamsın lan sen. Kulaklardan belli. He. Hop. Olololololo, elimi öldürdü. Elimi öldürdü. Gevenler dudaklarına iz yapıyor. İlk alışana kadar. Oh, yiyiverin bana. Yiyiverin bana. Siz de ver la, yürüdükçe karıştırdık ha. Bu da onun kardeşi, demin gelemedi elimi ısıracaksın diye uğraşacak. Bu da boynuza kaşıma hastası. Süser adamı bu. Ne sen diyor bak oğlum. Vay Allah, burada bu yiyecek.
Ya sen çirip çirivara. Yakışıklısın dedik değil. Kara teke, kara teke. La, lan kökebi götürürsen kesen atan dişleriniz çok keskin oluyor. Diyorsun kuşu pıtırcık. Git ulan, git ulan, git ulan. Git. Bozo. Şşt. Lan. Kıskanırlar da birbirlerinden la. Şuna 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 şuna. Bak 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 bak. Yürüyüşe bak. <laughs> Ay Bozo. O ona oyun yapar sandı Bozo hemen. Bozo'nun yaşı bir yaşını geçti ama şeyi büyümedi ya. Daha çocuksu yani. Bozo. Çimen mi la? Oh. Oh. Ulan. İyi mi oğlum? Suyu bulandırdın ama. Hey! Ay! Ağır ol ya. Çay! Hey! Vakit olup gelir ya. Tıkıyayım. Hava sıcak olacak bugün de. Hey! Doydunuz da yattı mı gittiniz ya? Hey! Pişt! Pıtırcıklar. Hadi evin orada yatırsınız. Hadi. Hey! Pişt! Maşallah kızım. Oğluyla kızını emdiriyor. Hep oğlan mı emer kız? He? Hey! Pişt! Hey! Hadi bakayım. Pişt!
Pişt. Çizmeliye. Odaymer. Zibidi. Hey. Pişt. Hey. Yoruldunuz mu la? Allah düştü. Düştü, düştü, düştü. Hey. Oh. Ah. Koca buz gibi maşallah. Tekrardan günaydın arkadaşlar. Davarı koydum, geliyor oradan. Ağır ağır. Eve gidiyorum ben, gelir davar toplanır. Oh, yarabbim şükür. Vallahi buz gibi açıldı ya. Sabah beri konuşasım bile gelmiyor. Uyuşuk, gözlerim açılası gelmiyor. Yayla var ya, yağmur yağmazsa erkenden biter. Ya Rabbim, şu öten kuşlar, kurtlar için, bizim için ya Rabbim bol bol yağmur ver ya Rabbim. Bozo mekana yattım oğlum. Bozo'nun mekanı orası. Oradan seyrediyor. Oho. Keyifler gıcır. Gezin bakayım. Ana komutana bakın hele bakın. Yaylaya mı geldin oğlum sen? Ulan ta İstanbul'dan yaylaya geldim be. Vallahi. Burada abi başkaymış değil mi oğlum? Emmimin tanası da gelmiş. Ayşe geldi o zaman. Ana.
Oh, çoğalır mal gayrı. Oo, Ayşe Hanım geldin mi? Geldin mi? Ne içen, süt mü içen? Ne?
Hasan oğlak neci?
Yayla sütü mü içen? Hani nerede oğlak? Oğlak işte kır, kır yazmışım. Ben sabah baktım neredeymiş?
Çemişlerin içine girmiş.
Demek ki kuzulamış. Ben baktım sabah göremedim. Göremedim, kurumuş ama.
Uçuruverdim ama şimdi ben öyle dolanırım.
Bakalım bakayım.
Bu da nasıl getir annene kaçırır.
Ben de dünden kuzuladı da oğlağı ben bilmiyorum sanırım. Baktım.
Kaldık. Belki yendirmez.
Sabah baktım ben ona, oğlak yok. Dedim herhalde ağıllı almışız. İnşallah alır. Alsana kız şu kızı. Efendim.
Götürür de dolandılar herhalde.
Emdin değil mi kızım? Emdirdim ben bu kızı dıkıcık annesine. Annesi bakıyor ama bilemiyor. Koku almış herhalde. Alacak. Ayşe yayla kızartmasında yedin gayrı. Bir de yayla sütünü içtim, geçi sütünü. Tamam ondan sonra. Bak bizim kızı alacak herhalde, bakıyor. Emdirdim ya. Bir de huylanıyor o, yeni anne olmuş ya. Kaçar baksana ondan. Hem yanına yaklaşır hem kaçar.
Dur kızım dur.
Baş.
Amanın şu da pek tatlı. Allah'ım ya. İlle bir adam.
Oy.
Bak şimdi gitti, geri gelecek. Ya biri de beni süser Ayşe ya.
Yengemi de tutuyordu.
Bu sabah akşam beni süser ya. Dağda da aynı gelir başıma.
Arife'nin anasında var mı yok ki?
Hanginin?
Arife'nin anasında bayağı var.
Yok gibi. Gözükmüyor öyle. Ne var la? Ana şu hangisinin kulağıydı bir bilemedim ya.
Sarını mı?
Şu yakışıklı. Kulağı kısa geçenin kimiydi? He, herhalde kulağı kısa olanındı değil mi oğlum? Sen kıvırcık olan. Saçlara baksana. Ne oldu? Bak bakıyor orada annesi. Oradan ilgileniyor. O da onu emecek. Gel kızım gel. Bak ya şu geçiye. Küçük büyüğü her yerde aynı arkadaşlar ya.
Bırakayım mı?
Burası bitti.
Yok bitmedi daha.
Ne hangi var? Sen bak benim dediğim keçi orada.
Orluk'ta da bir günsüz yumurta var. Günsüz yumurta kırılmış da günsüz olmuş.
Gözsüz yumurta. Gözsüz Hani ben?
Köyneksiz mi derler.
Kabuğu göğneksiz günsüz mü derler, göğneksiz mi derler?
Ha.
Ne var oğlum?
Ulan şu adam süser ha.
Süser o ya. Oğlakların çoğu süsüyor adam. Bak geldi anası. <laughs> Lan oğlum. Anam geldi bu kızı.
Ha mor kamış var ha şey.
Yalayacak yalayacak.
Daha şu.
Yalayacak da.
Sen hani benim tutan dedin de.
Karnı da doyunca sesi kesti. Gidiyor anasının ardından benim kızım ya.
Git aşağı. Aşağı bir şey. Daha. Ha çömküç çeviç var.
Tutalım tutalım.
İkisinden birini hangi tutarsa.
Hangi seninle benim?
İkisi de mi kaçtı?
Şunu alacaklar.
<laughs> Dostlar yazdı.
Yumurta var mı burada?
Bak. Yenge onları alsana.
Maşallah bayağı yumurta olmuş ya.
Ay almayacak.
Küçük fıstıklar da buraya yumurtlamış bu sefer.
Geçen ben de yedim bir tanesini yedim.
Küçük fıstık bir tanesi buraya yumurtlamış.
Yedim ben zaten bir tane.
Küçüklerin yumurtasını mı? He. Lan!
Eben Batman'ın içinde bulmuş.
O kara şeydir. Küçük tülü şey batmanın içine yumurtlardı. Geçiler sağ olun da arkadaşlar, bir süt içelim ondan sonra.
İneklerin yanında delikte de vardı.
Amanın ya. Alacak alacak da ha yaladı. Aklına geliyor yavaş yavaş. Gece fırtına çoğudu. Sabah unutmuş işte. Buraya girmiş. Çevişler burada katlıydı. Oğlak buraya girmiş. Doğduktan sonra herhalde. Ama aklına başına geliyor yavaş. Ay kıza baksanıza büyüdü ya. Bağırma tamam az kaldı. Ay kız büyüdü ya. Allah'ım. Ay benim kızım büyüdü ya. Ama çok yaramaz. Ne var kızım? Ayşe bunları tutamıyor yazmışlar. Şuna çıktığı yere.
Köşelerde.
Tam terörist ya. Arkadaşlar biz bunları oğlaklar ölmesin diye sağıyoruz.
Alışsın.
Sadece küçük olanları. Ya sen biri de kamerayı yiyecek. Kaldır biraz Ayşe. Yok yok şey de var, ak şey de.
Ayşe şu geçi çok kıskanç.
Hangi bu mu?
He, onun memelerine bir dokun hele nasıl kıskanç. Bak. Elini ısırır. <laughs> Bak ya, geçinin tepesinden gitti la.
Niye? Kaldırdı mı kızım?
Oğlan da emdirmiyor bak. Amanın Ak Sultan. Bal öpücüğü ver bana. Ne oldu kız? Ne oldu kız?
Demeyecek.
Koş. Oğlum.
Bunu alıştırmazsan. Bu alışmaz.
Bak bak Ayşe şuna bak.
Utanmadı.
Kıskanç bu. Hadi.
Ana öbürkünde çıkmadı lan.
Geliyor benim oğlum.
Kız bu kız. Kızıl erkek bunlar. Allah. Şu. Sen ne yaptın la? Buradan bağırır. Tu anam gelsin yanına del ya. Yok canım. Buradan bağırmak ne la?
O kime? Başka var mı?
Buradan senin ana şu ikisinden biri. Oo ikisinden biri bu. Gel kuzum gel. Gel senin anan. Başka başka. Nerede senin anan bu?
Anasını da çekmedik biliyor musun?
He? Hadi bana. Ayşe Hanım geç sütünü biç.
Ayşe Hanım'a geç sütü pişirdik. Biricik Ayşe'ye.
Ağır misafir.
Değil mi? Ayşe gibi misafirimiz olsun.
Ne vardı? Geçiler tutuverdi, oğlaklar emdiriverdi. Daha ne sana Ayşe
Şeker yok mu?
Yok ya.
Daha var ya.
burada olsa sana iş görmüyor.
Ağır diyoruz işte, ondan ağır diyoruz. Çalışkan.
Ayşe gitmesi olur aslında.
Gullu olsa şimdi kalkıp da kullanmaz.
Yan derslerim var.
Yarın derslerim var. Burada internet ile yapan dersleri falan.
Tablet evde.
İnternetle yapılır.
Bekliyorum.
Okul başlıyor gayrı ya.
1 Haziran.
Normalde kapanırdı.
Ben soymadan alayım. Soydum pek içemiyorum.
Tabii için alma.
Soydum ben sütü pek.
Bekleme. İçin.
Çok kaynatmışsınız ya.
Vallahi hakikaten süt bayağı vardı.
Sütü iyice kaynamam be size Allah Allah size.
Az olmuş değildir. Bayağı var gibiydi.
Yeter hadi.
Allah Ayşe bacı.
Şimdi meşhur bardağı ama çatlak o bardak aman kızı.
Aman elini yakmadan işlersen
<laughs>
Çatlak değil ki.
işle.
Çatlak yağı görmem mi?
Değil.
Peynir çalmayın mı diyeyim?
Akmıyor.
Aç, akmaz o da ya altı.
Peynir bir tecik şey çaldık. Az odun o da.
Ya çağır kaynarız.
Ben de deneyeceğim. Denedim ben bir tane de geçen gün iyi indiydi bir daha sular.
Oh. Ebem de olsaydı şurada bir içseydi sütü.
Taşı fazla koymadır o sıkı şey değil. Pek güzel olmuş oysa.
Değil mi Ayşe?
Taş sabaha kadar unutmuşum da taş üstünde durmuş ya.
He?
Ama bıçak dayanıyor böyle kestim bir dilim dilim.
Ebem olsa olmaz mıydı kız? He?
Niye sabaha durduğundan olmuş?
Ayşe utandı.
Ayşe utandı. <laughs>
Yani ona şey diyor.
He?
Ya da Ecrin olsa şurada sütü bir güzel içse.
Suyu iyice de şey akar ya işte peyniri.
Hiç kalmadı suyu. Hiç iyiydi yani.
Niye?
Yumuşacık pek sert de değil.
Şalbadan mis gibi kokuyor değil mi?
Neyse arkadaşlar hakkınızı helal edin valla.
Yaylanın sütünü de
%100 doğal keçi sütü.
Ayşe ölmen gari.
Bir daha gelir Asar ya.
Çocuklar yorulmuş.
Arada ineklere bakmaya gelecektir gayrı.
gelecek gelecek.
Tabi sultana havası olur.
Şey aldık mı motorun kasasını her gün burada iniyorlar.
Sultana havası olur. İnşallah.
Allah kasayı bağlaydınız. Belki de bu
Cuma günü gel, pazartesi git. Cuma gel, pazartesi git.
ineği de kasaya atar gelirdiniz. <laughs> Düveye atar gelirsiniz belki. <laughs>
Aman kasayı boş getirme. Ara sıra patates olsun, fasulye olsun. Anladın mı yani? <laughs>
Ben içmeyeceğim.
Hani
Hadi arkadaşlar görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin.
Eline koluna sağlık.
afiyet olsun. Herkese.
Ayşe'nin de eline koluna sağlık.
Bebek Ayşe.